Sony'nin yeni nesil oyun konsolu PlayStation 5, 19 Kasım'da Türkiye'de satışa çıkıyor. PlayStation 5'in Türkiye için tavsiye edilen satış fiyatı ise 8299 lira olarak açıklandı. Sony'nin yeni oyun konsolu PlayStation 5'in Türkiye çıkış tarihi ve fiyatı belli oldu. PlayStation Türkiye ekibinden yapılan resmi açıklamaya göre PlayStation 5, Türkiye'de 19 Kasım'da teknoloji marketler ve web mağazalarında satışa sunulacak. Yapılan duyuruya göre PlayStation 5'in Türkiye için tavsiye edilen perakende satış fiyatı ise 8299 lira. PlayStation Türkiye'nin resmi Twitter hesabından konuyla ilgili olarak yaptığı duyuru şöyle. Sony'nin PlayStation 5 modelinin iki versiyonu bulunuyor. Bunlardan ilki Blu-ray destekli standart model, diğeri ise dijital model. Diğer bir ifadeyle PlayStation 5 ve PlayStation 5 Digital Edition olmak üzere iki farklı model seçeneği var. Türkiye için duyurulan 8299 liralık fiyat ise standart PlayStation 5 fiyatı. Türkiye için açıklanan bu fiyatın içinde %20 ÖTV ve %18'lik KDV'ye ek olarak %50'lik gümrük vergisinin de bulunduğunu belirtelim.